Herkese merhaba. Bugün No Man's Sky'da neler yapacağız hemen bir göz atalım. Sanki burada teknolojik bir üs değil de çiftlik işletiyoruz. Hayvanlar hiç etrafımızdan ayrılmıyorlar. Seviyorum bunları. <laughs> Evet, bugün ne yapacağız? Hemen bakalım şöyle. Bakın, exosuit'imizde salvage datalarımızı doldurduk ve yukarıya gidip yeni teknoloji öğreneceğiz. Yavaş yavaş teknoloji öğrenmenin sonuna yaklaşıyoruz. Değerli madenler de bulduk. Bunları da satıp paraya çevirme istiyorum. Biraz paramız da artsın yavaş yavaş. Şimdi gidelim. Şurada ileride Minor Settlement çıktı. Önce bir orayı ziyaret edelim. Muhteşem gemimiz Frozen Bart. Şöyle gidelim, ziyaret edelim bakalım orada ne varmış. Bu arada oyun sesi yüksek. Şöyle sizi rahatsız etmesin. Bakalım orada ne varmış. Yani gezegenin yüzeyinde teknoloji ararken bazı istasyonlara denk geliyorum. Orada işte tarama yapınca bazı böyle binalar çıkıyor. Üstlerin yerini gösteriyor. Ben de gidip araştırıyorum ama buraya bakmadım. Teknoloji öğrenmeye çıkmadan önce gidip bir bakalım ne var ne yok. Şöyle yukarıdan mı dolaşıp gitsek? Her zamanki gibi sürtünmeyi azaltmak iyidir. Bakalım iyi azaltabildik mi? Yani. Bizim gezegenimizin ismi Lalopus Minor. Buradaki işimizi bitirip sistemdeki diğer gezegenlerde de biraz zaman geçirip, çünkü bazılarına hiç şey yapmadık, inip bakmadık. Bir gökkuşağı var ileride.
İlginçtir, ben hatırlamıyorum. Hiç yağmura denk gelmedik değil mi bir gezegende? Ben hatırlamıyorum yağmur. Genelde radyoaktif fırtınalara denk geliyoruz. Yani buz gezegenine denk geldik ama açıkçası merak ediyorum. Oyunda yağış var mı, yağmur var mı? Herhangi bir gezegende böyle bir şeyle karşılaşabilecek miyiz? Gezegenleri araştırmak biraz uzun sürüyor. Çünkü her gittiğimiz gezegende canlı yaşamını inceliyoruz. Bitkilere bakıyoruz. Tabii ki o da canlı yaşamını incelememizin bir parçası ama onu botanikte inceliyoruz. Kayalara bakıyoruz, nasıl oluşmuşlar, içlerinde ne var. Ondan sonra değiştiriyoruz. Şurada bir üs var. Bakalım. Yani biz buraya daha önce gelmişiz çünkü yanlış görmüyorsam o ileride Knowledge Stone'ları açılmış. Neden bizi tekrar buraya çağırdı acaba? Açılmayan şurada bir tane, ya da biz gemiyle inerken sanki açılmış gibi mi gözüküyordu, anlamadım. Hemen atmosferik kelimesini öğrenmiş olduk. Bir tane daha görmüştüm sanki. Bakın üstümüzden 2 saatlik uzaklıktayız. Umarım oyundan düşmeyiz çünkü bilgisayarda bir işlemim var. Onu yapıyorum. RAM kullanımı. Ha, şurada şey varmış, data varmış. Yerimiz var mı o datayı almak için? Yok. Açabilir miyiz bir yer? Yanımızda çünkü Exocraft'larımızdan birisi yok. Yani bunları atamam çünkü bunlar değerli. Kullanıyorum onları. Neyse. Şu anda onlar için bir şeyimiz yok. Ama ileride bir... Evet. Gidelim o bilgiyle öğrenelim. Korvax'ların neredeyse dilini akıcı bir şekilde öğrendik.
Herhalde bunlardan bir 300 tane açmışımdır. 300 kelime de bir dili öğrenmek için ya tabii ki tamamını öğrenmiyor bir dilin ama işin yarısını halletmek demek. Zaten gramerde öğrenildiği zaman insanın derdini anlatacak kadar dil öğrenmiş olması anlamına gelir. Şimdi bize burayı bakalım neymiş, burada ne bulacağız acaba? Korvax'ı dışarı çıktı. Üstte her zaman bir silah vardır. Bakalım buradaki silah bizim elimizdekine benziyor. Oo, bu S-Class'mış yalnız. Şimdi şey yapalım, karşılaştıralım. Yani bizim tarama menzilimiz daha iyi. 338, o 232. Arada hiçbir şey farkı yok. Damage farkı yok. Yani. Yok, bizim silahımız daha iyi. Yani bayağı geliştirdik onu. Bu arada şuradan gemideki malları satalım. Güzel, onları sattık. Bu arkadaşla bir konuşalım. Yani normal elinde <laughs> bu Korvax'ta oturmayı çok seviyorlar. Yani hemen bir sandalye gördüler mi hemen oturuyorlar. Verelim buna 10 tane sodyum. Bu da bize karşılığında nanit verdi. Şimdi gidelim. Çünkü burayı da keşfettik. Umarım bir daha karşımıza çıkmaz. Şimdi it's time to technology learning. Tabii ki kara küreyi bulabilirsek. Şuradan atmosfere gidelim. Geldik. Atlas orada.
Anomali de orada. Epeydir motorumuza güç vermemiştik. Ona da bir güç verelim. Aküler bir şarj etsin. Şöyle. Evet. Anomalinin kapısı açıldı. Neden bizi içeri almıyor? Şu anda daha hasar alıyoruz. Ben de anlamadım. Bayağı sancılı bir giriş oldu. Kapılara çarpa çarpa girdik. Şimdi gidelim ve ben teknoloji hasadı diyorum buna. Teknoloji hasadımızı yapalım. Bu arada hiç oyuncu kalmamış oyunda. Eskiden buraya geldiğim zaman oyuncu kaynardı burası. Neyse biz de rahat rahat gidelim. Sıkışıklık olmadan. <laughs> Şu ikiliye bayılıyorum ya. Her geçişimizde bize el sallayıp laf atıyorlar. Şimdi gidelim. Şöyle donduğu zaman çok korkuyorum atacak diye. Az önce attı ama normal çünkü işlemci ve RAM kullanımı çok üst seviyede. Şimdi elimizde 195 tane data var. Ne alalım? Bitirdiğimiz yerler var. Şurayı öğreniyorduk. Burayı bitirelim. Yani zaten oldukça düşük fiyatlı. 3, 5, 3, 5. Yani bunları gittiğimiz gezegenlerde kendimize barınak yapmak için kullanacağız.
Muhtemelen bu teknoloji su altında da kullanılıyordur. Çünkü yapıları müsait. Bakalım ne kadar harcadık. Yaklaşık bir 35 harcamamız oldu ama Large Prefabrik sayfasını bitirdik. Küçüğünü de bitirelim. Amacımız bütün teknolojileri öğrenmek. Bunun için zaten görevlere ara verdik. Benim obsesifliğim buraya sürükledi bizi. Yani aklım bunlarda kalıyor. Öğrenelim, yapalım. Bir de zaten bunları öğrenmek zorundayız yani. Oyunda var. Bir yerlerde kullanacağız bunları. En güzeli öğrenip özgür biri gibi dolaşmak. Şimdi bunlar zaten yerden de öğrenebildiğimiz için şey yapmıyorum hiç. Yani gezegendeki blueprint'ten de bunları öğrenebiliyoruz. Ama şu sayfadakileri mesela öğrenemiyoruz. 129 tane datamız kaldı. Bayağı bakın. Şurayı da öğrenelim. Laboratuvar lambası. Mavi ışık. Kırmızı. Neyse ki fazla gitmeyen 1, 1, 2, 2. Bir sayfayı daha öğrenmiş olduk. Şu 3 sayfayı aşağıdan öğrenebiliyorduk. Evet, Aquamatic Construction ve bunları da öğrenelim ya. Biraz şeyi yüksek ama yapacak bir şey yok. Evet. Orayı da bitirdik.
Su altı barınağı da öğrenmiş olduk. Yani bir sonraki data yüklememizde şimdi inceleriz ne kaldı. Bu arada cam falan istiyor. Bizde cam ilginç. Hiç görmedim. Yani aqua ile ilgili ama muhtemelen bunu yapacağımız gezegende buluruz yani. Evet, su şehri malzemelerini de bitirdik. Transport modüllerini öğrenmiştik. Şimdi bakalım. Desal design var. Dekoratif modüller. Yani 1, 2, 3 sayfamız kaldı. Diğerlerini aşağıdan da halledebiliriz. Biz yine şu dekoratiflere devam edelim. Belki bu sayfayı da açabiliriz. Açabileceğimizi düşünüyorum çünkü yani fiyatlar 1-1. Server bile <laughs> öğrendik. <laughs> Server yapabiliriz artık. Şu mesela Locked Crate canlı yaşamını incelemek için bir modül. Buradan koyuyorsun bir örümceği, böceği orada inceliyorsun. Bunlar galiba laboratuvarda da kullanılabilen teknolojiler. Bakın robotik kol. Yapımı da çok basitmiş. Silahlık. Üssü güzelleştirmek için bir şey. O da aynı. Bunlar variller. Bu her zaman gezegende açtığımız kutulardan. Artık bizde de var. Şimdi devam edelim. Ne kaldı? Bir bu sayfa var. Bir de bu var. Şunlar zaten gezegenden. İki sayfamız kaldı. Artık bunları öğrenelim. Yani açalım. 9 kaldı.
Hep bir bir olanları açıyorum ki şöyle önümüzü görelim. 4 tane daha açtığımız zaman oyunun kendi yapımcısının bayrağını da açtık. Yani bunlar biraz şey bitti mi ya? Evet. Çok verimli oldu. Bence bir sefer daha teknoloji data avcılığı yaparsak hemen bütün teknolojileri bitirmiş olacağız. Bakın hep öğrendiklerimiz açılıyor sağda. Güzeldi. Bayağı vaktimi aldı. Tabii ki son bir data avcılığı bize para da getirecek diye düşünüyorum. Çünkü öğrendikten sonra bayağı bir elimizde data kalır. Onları da satarız. Paraya çeviririz. Belki gideceğimiz bir sonraki sistemde daha güzel gemiler, daha değişik silahlar, suitler bulabiliriz. O yüzden hazırlı olmakta fayda var. <laughs> Bayağı bir şey almışız. Evet. Paramız kalmamış. En son şuradaydık. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane buraya gider. Yani bir 30 tane buraya gitse bayağı az kaldı işimiz. Şuradan o zaman gidelim gemimize. Buradan fazla uzaklaşmayalım. Çünkü tamam, bitti. Gemimize gidelim ve gezegenimize geri dönelim. Bu arada o suite'e vizör alabilirsek çok güzel olur. Onunla avlardık dataları. Onu da geliştiririz artık parçalarını buldukça. Atlas üstünde Exocraft'ları geliştirmek için bir bölüm var.
Gidip taradım ama onunla ilgili bir şey bulamadım. Üssümüz burada. Deep Rocks'in karakolu. İniş platformuna inelim. Şu teknolojilere bir göz atalım. Bakalım. Bakın hepsi geldi. Güzel şeyler hep. Bunları öğrenebiliriz. Yapabiliriz. Merdiven. Yani katlı şeyler yapmak için ideal. Daha büyükleri var. Böyle laboratuvar kurarız, yaparız. Güzel oldu bayağı. Bunlar denizaltı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben data avlamaya devam. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.